Herkese merhaba, hoş geldiniz. Balların analiz sonucu çıktı. Onu paylaşmak istiyorum sizinle. İlk önce bu zaten orman balı, benim iş yerimde olan bin dört yüz rakımdaki ladin ağaçlarının arasında olan bal. Prolin değeri sekiz yüz altmış yedi çıktı. İçinde yaban mersini, orman gülü ve çalılık tarzı ormanda bulunan çiçeklerden toplanan, yine oradaki yer çiçeklerinden toplanan bir bal. Aroması çok iyi, çok beğeniliyor. Gayet güzel bir bal. Bu ise işte kaynağının ne olduğunu bilmediğim, analiz sonucu öğrendiğim salgı balı. Burada yüz rakımda, burada köyde bırakmış olduğum birkaç tane arıdan aldım bu balı. Kestane için bıraktığım, burada karışık kestane oluyordu ıhlamurla beraber. O arılar kestane ve ıhlamurda çok yağmur yağdığı için bal toplayamadılar. Ben de bir kısmını taşıdım başka yere, bir kısmı da burada kalmıştı. O kalanlar da bu Temmuz'un sonunda geldi. Gayet de yoğun, güzel bir bal oldu. Verimli de geçti. Bu balın kaynağını bilmiyordum. Analize gönderdim ve salgı balı olduğu çıktı. Prolin değeri bin kırk altı, fenolik madde miktarı altmış dört, toplam antioksidan kapasitesi ise beş yüz altmış dört buçuk çıktı. Çok çok kaliteli bir bal. Kestane balının değerleriyle birbirine yakın. Yani belki ondan da yüksektir. Salgı balı bu. Bunun kaynağı için iki rivayet var. Birincisi değişen iklim şartlarından dolayı artık ağaçların, tabiattaki bitkilerin salgı yaptığı. İkinci rivayet ise vampir kelebek denilen bir tane böcek geldi Doğu Karadeniz'e Gürcistan üzerinden. O böceğin ağaçların taze sürgünlerini, filizlerini yedikten sonra ağaçların kendini savunmak için salgıladığı sıvıyı toplayıp getirdiği yönünde. Tam net bilmiyorum ama salgı balı olduğu doğru. Analize göre salgı balı. Gayet kaliteli bir bal. Artık Doğu Karadeniz salgı balı da bizim ürün yelpazemize dahil olmuş bulunmakta. Kestane balının tatlısı gibi düşünün. Kestane balıyla aynı değerlere sahip. Hatta ondan da yüksek de galiba biraz. Evet, o sonda gelen, Temmuz'un sonunda gelen bal salgı balı. Trabzon Beşikdüzü'nde olan salgı balı, Doğu Karadeniz salgı balı. Birçok memlekette salgı balı oluyor. Bazıları o kadar kötü tatlı oluyor ki tüketilemiyor. Ama bu tüketiliyor. Güzel. İnşallah bundan sonra her sezon olur bu bal.